Burası bizim yurt.
Sen ne kadar büyük olursa ne olacak?
Uşaklar.
Evet.
Hani ben beni niye çekmiyorsun?
Bu İlkan kardeşimiz.
Şu ikimizi beraber çeksene Volkan.
Videoyu mu aldın?
Bu Murat. Ama Murat seni 3 boyutta almam gerekiyor kardeşim.
Şu ikimizi beraber çeksene.
Şöyle uzaklaşayım.
İkimizi beraber çek.
Seni alamıyoruz. İkinizi nasıl alayım? <laughs> Şaka yapıyorum, darılma. Rüstem.
Efendim abi.
Rüstem'e yaklaştığımız zaman zaten gözlerinin içinden Karadenizli oldu belli oluyor. Bu arkadaş da Karadenizli kesin.
Sağ
Yok, ben Eskişehir.
Ama Karadenizli tipi var harbiden bak.
Evet, buradan biraz zengin.
Mesela Serhat. Serhat karışık. Boşnak mı desen, Gürcü mü desen, Dürzü mü desen.
Benim araba baba
Serhat ne yapıyorsun? Yakışmaz abi. Böyle bak ey koçum benim, bak bak bak.
Ya.
Hadi bir gol at da pozisyon olsun hadi. Hadi.
Dodge.
Hadi hadi. Lan tüh sana be.
Benim araba. Benim param olsun.
Dur birazdan çek. Onu sil de birazdan çek.
Ben ya 56 Dodge ya ya da Dodge.
Harbiden bak Serhat gerçekten gerçek maç gibi oluyor ha.
Dodge'lar pahalı ama.
<laughs> Silmiyorum.
5 milyara güzel bir 56 Series şey alacağım.
Kaç milyara?
5 milyara.
Serhat kardeşim.
Pahalı mı?
Ve ben.
Yok normal.
Adamda 3 tane vardı. Kırmızı, yeşil, siyah pembe.
Ne?
Abi beni çeksen beni.
Nedense gözlerim yaşarıyor.
Nereye gidiyorum?
Ersin gerçekten çok duygulandırdın beni.
Giden 64, gelen 0.
Ne iştahla çalışıyorsun ha. Ersin bir gülümse bakalım.
Tamam. Şimdi bak.
Gönderiyor musun?
Ya.
Abi ben kopya hazırlarken açayım.
Babana göndereceğim, şu an videoyu alıyorum ha.
Tamam abi.
Aslanım benim.
Sana bak abi bire girmişsin.
Süleyman. Merhaba abi.
Merhaba abi.
<laughs> Ah Eyüp'e bak Eyüp'e. Adamdaki iştah.
Volkan beni çekti mi?
Seni çekmem mi lan? Ulan seni çekmem mi ben?
Hadi lan çek.
Bak bak laptoplara bak be aslanlarım benim.
Dur internet.
Nuri yeni doğmuş gibisin. <laughs>
Gözüm misin gözüm? Çeksene oğlum laptopu.
Çekiyorum birader.
Birader beni gülümsettin şimdi.
Volkan şöyle bir çek bakayım.
Al Süleyman biraz da sen dolaş bakalım.
Ne?
Al çek.
Benim işim var abi.
Lan al çek işte 2 dakika kapanıyor zaten.
Ver ver.
Al.
Ay İbrahim çeksin.
Al. Beni falan al.
Tamam.
Çünkü yani şeyimiz bitti.
Yani o.
Beni bu Eyüp kardeşimle al. Koçum benim benim.
Lan.
Asıl bana öyle yapsa var ya dalarım.
Yuri kardeşime gideyim. Bu bizim Nuri.
Sorma ne yapıyorum diye sorarsın.
Sebebini bilmiyorum ama doping mi alıyor?
Sorsana oğlum ne yapıyorsun sorsana.
Sabah
Sorsana.
Lan sorsana ya da sana ya.
kalktığında bile 24 saatlik enerji var adamda.
Sorsana ne yapıyorsun?
Nuri ne yapıyorsun?
Ya işte test falan hazırlıyorum. Hocalarla başım dertte benim. Her gün yeni bir şeyler hazırlıyoruz ya. Lanet olsun ya.
Ulan Mario oynuyorum demiyor da. Bu kardeşimin adını bilmiyorum ama gerçekten.
Bu kırmızılı kim?
Ne?
Taner.
Taner. Tamam.
<laughs> Tipsiz Taner.
Taner soyadın?
Arkadaşı olmuş daha ismini bilmiyor ya. Bu kadar derecede arkadaş düşünün artık ya.
Ne alakası var ya? Dur şu Nuri'nin bilgisayarına bir de biz parmak atalım.
Şşş, orospu mu benim bilgisayarım, ne parmak atıyorsun?
Ah. Ah. Mal sahibine çeker.
Dur dur gel gel şey yapayım da şu ekrandan yani Galatasaray'ın şey büyüklüğünü bir... Evet arkadaşlar şimdi bir Cimbomlu'nun bilgisayarı böyle olur arkadaşlar lütfen, tamam mı?
Buraya gel. Gel çek, çek şuradan çek.
İyice çek, iyice orayı iyice çek.
Yine Beşiktaş'ta
Ya.
Bu da Volkan'a kapak olsun.
Lan.
Volkan baktıkça beni hatırlar.
Ali Şeker.
Ver bakalım şunu bana.
Şimdi Ali Şeker var, şeker gibi çocuk.
Ya ben İbrahim Taşar.
Sen mi?
Şimdi arkadaşlar Ali Şeker var, şeker gibi çocuk.
PKK örgütü gibi adamsın ha harbiden.
Ne yapıyorsun gözüm, ne yapıyorsun?
Ersin'deki masumiyete bak. Ulan sen mahkemeye gitsen var ya hakim sana 10 yıl bu masumiyetten düşer.
Dur.
Kız olsa bir kere verirdim.
Masum tipten eksi 10.
Bak kız olsa bir kere verir.
Sen 3 ay tipsizlikten yersin.
Kız olsa bir kere verirdim. Ya onu geçtim ben zaten. Onu yattım oğlum ben
Volkan bir iki
Şaka yapıyorum.
başka yere.
Hı?
defa verirdi. Nuri.
<laughs> Koçum dur tut tut bir de ben poz vereyim sen gel kardeşim gel.
Vay yavrum.
Bir de şöyle abi.
Çüş. Dur bir de.
Hemen dans. Dur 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 dur.
Dans dans olsun.
Ya hemen illa verecek yani, illa verecek.
Oğlum benim şöyle tutmam lazım.
Dön dön lan.
İlla verecek. İlla verecek hemen.
Öyle şeyler oluyor yani arada bir. Volkan işte yani idare ediyoruz yani ne yapalım artık.
Ver bakalım.
Bir kere lanet olsun alıştık. Ne yapalım.
Neyse.